Herkese merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar ets 2 oyununu orijinal bir şekilde Steam üzerinden nasıl indirebilirsiniz ve nelere dikkat etmemiz lazım? Kısaca bundan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle abicim 20 lira 30 lira için hiç korsanla uğraşmaya değmez. Çünkü korsan yazılımların bir sürü sıkıntısı var. Çökme yapar, oyun içerisinde hata alırsınız. Bir sürü bir sürü güncelleme yapamazsınız Steam üzerinden. Yani hiç bu sıkıntılarla uğraşmaya gerek yok. Hani bazen öyle oluyor ki inanın 9.95'e kadar düşüyor orijinal ets 2 oyunu. Şu anda yanılmıyorsam 39 civarında olması lazım ama hemen ETS 2'yi orijinal bir şekilde nasıl satın alabiliriz abicim? Öncelikle tabii ki bir Steam hesabınızın olması gerekiyor. Steam hesabınıza girdikten sonra ana sayfa üzerinde bakın ara tuşu var sağ üst köşede. Ara tuşuna ets2 yazın abicim. Enter'layın. En üstte çıktı bakın arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'ye tıklayın abi. Şimdi şayet sisteminiz hakkında şüpheleriniz varsa arkadaşlar, acaba bu oyunu benim sistemim kaldırır mı, iyi oynayabilir miyim diye aklınızda şüpheler varsa dilerseniz ücretsiz bir şekilde ETS'nin demosunu indirebilirsiniz ve deneyebilirsiniz. Ben oyunu satın almadan önce ben de önce bir demosunu indirmiştim. Baktım kasma yapmıyor, oynayabiliyorum, bir sıkıntı görünmüyor. Daha sonrasında ise oyunu satın almıştım abicim. Bakın şu anda Euro Truck Simulator 39 TL. Yani çok böyle aman aman sabırsız biri değilseniz bekleyin arkadaşlar. Bazen inanılmaz kampanyalar geliyor. Yani şu anda 39 TL yazmasına bakmayın, inanın. Yani bir bakmışsınız 9.95'e düşmüş. Eğer çok aceleci biri değilseniz arkadaşlar, sabırsız biri değilseniz mutlaka güzel bir kampanyanın, daha iyi bir kampanyanın gelmesini bekleyebilirsiniz. 39 TL de cüzi bir fiyat sayılır. Hiç bence korsanla şunla bununla hiç uğraşmaya değmez abi. Fakat arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir şey daha var. Yani sadece oyunu satın almayın arkadaşlar. Yani oyunun altında bakın bir de şu Essential diye işte bir paket de mevcut. Bu paketin fiyatını bana göstermiyor. Sanırım ben bu pakete sahip olduğum için bana fiyatını göstermiyor. Eminim ki hesaplıdır. Bakın tek tek alırsanız arkadaşlar paketi, şöyle paket bilgisine tıklayayım abi.
Bakın paketi tek tek alırsanız işte 39 TL, 24 TL, 29, 10 TL, 10 TL, 7 TL. Paketi komple satın alırsanız bana şu anda fiyatını göstermiyor. Neden göstermiyor bilmiyorum. Sanırım ben daha önce satın aldığım için olabilir. Alırken sadece oyunu satın almayın. Bakın kütüphanede diyor, bunlar bende var. Paketli bir şekilde alın. Şöyle söyleyeyim ben size. Ben oyunu satın almadan önce az önce bahsettiğim önce bir demosunu kurdum. Buna dikkat edin. Önce bir oyununuzu bir test edin. Bilgisayarınızı bir test edin. Ha bu iş oluyor. Ondan sonracığıma keyif alıyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Oyunda bir sıkıntı yok. Hemen oyunu Steam üzerinden orijinal bir şekilde satın alın. Ben satın alacağım zaman oyunu sadece oyun 39 TL idi. Fakat ben acele etmedim. Şöyle bir gün iki gün bekledim. Bir güzel bir kampanya geldi. Bir baktım ana 9.95 dedim. Hemen hemen yapıştım. Hemen dedim alayım. Sonra tam alacakken bir baktım aşağıda şu az önce size bahsettiğim şu paket var. Ana bir pakete bir baktım iki tane şey var içinde. Harita DLC'si işte Black Sea, Baltic Sea falan neyse şimdi tam hatırlamıyorum. Ha yok. Going ile İskandinav DLC'si vardı. Abicim iki tane de işte kabin DLC'si işte bilmem ne DLC'si 4 tane DLC vardı. Neyse 5 tane DLC vardı. Abi bir baktım ana 22.90. La dedim zaten oyun zaten 10 lira. Hemen paketi aldım. Yani siz de öyle yapın. Sadece oyunu satın almayın abicim. Şu aşağıdaki paketi inceleyin ve aşağıdaki paketi satın alın. Böylece çok daha hesaplıya getirmiş olursunuz. Bir de kampanyanın da kampanyası oluyor arkadaşlar. Bakın size bir şey anlatayım. Geçen ay şimdi bu Promos şu anda 2.55'teyiz ya. Bu Kirkenes'in olduğu Promos. Ben oynayamıyordum geçen aya kadar. Promos'ta oynayabilmem için abicim 4 tane DLC'ye ihtiyacım vardı. İşte Black Sea, Baltic Sea, ondan sonracığıma İtalya, Fransa olması lazım. Bu DLC'leri satın almam lazımdı. La dedim bir bakayım şu fiyatları nasıldır falan. Ana bir baktım %15 indirim. Ne kadar abi? 4 tane DLC 133 lira. Lan alayım mı almayayım mı? Alayım mı almayayım mı? Son anda vazgeçtim. Dedim oğlum dedim boş ver şimdi sonra alırız.
Ana aradan var ya 2 gün geçti geçmedi. Bir kampanya gelmiş abicim, %70 indirim. 4 tane DLC'yi 133 TL yerine 48 TL'ye aldım. Yani demem o ki arkadaşlar, kampanyanın da kampanyası oluyor. Hiç acele etmeyin. Kampanyaları sıkı bir şekilde takip edin abicim. Bu paketleri satın aldığınız zaman DLC'leriniz zaten otomatik hesabınıza ekleniyor. Ekstra bir işlem yapmanıza gerek yok. Ha, nasıl satın alacaksınız abicim? Şimdi diyelim ki şunu satın almak istiyorsunuz. Ya da şu paketi satın almak istiyorsunuz. Şimdi pakette sepete ekle şık olmadığı için ben şuradan göstereyim size. Sepete ekle diyorsunuz abicim. Sepete eklediniz. Burada tabi bu butonlar bende aktif değil. Yani bu ürünler bende olduğu için kendiniz için mi satın alacaksınız? Hediye olarak mı satın alıyorsunuz diye soruyor size. Kendim için satın alı tıklayacaksınız ve alışverişi devam et diyeceksiniz abicim. Tabi ben devam edemiyorum. Böyle bir seçenek olmadığı için. Alışverişe devam et dediğiniz zaman abicim kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Daha sonrasında nasıl X bir sitede kredi kartınızda ya da ATM kartınızda nasıl alışveriş yapıyorsunuz? Burada da kredi kartınızda ödemeyi yapıp oyunu satın alabilirsiniz. Zaten ödeme işlemi tamamlandıktan sonra otomatik zaten hesabınızda oyununuzu görebilirsiniz abicim. Daha sonrasında satın almış olduğunuz oyunu Steam'deki profilinize gelin ve aşağıdaki profil kısmına tıklayın. Şu kısımda bakın sağda oyunlar var. Oyunlara tıkladığınız zaman satın almış olduğunuz DLC'ler ve ETS 2 oyunun listesini, tam listesini burada görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videoda söyleyeceklerim bunlardı. Bir başka videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.